Efendim şimdi bir de güzel örnek var, onu aktaralım. Ateş ölçerle sokak sokak gezen, maskesi olmayanlara maske veren bir muhtar. Amasya'da Gökpınar Köyü muhtarı Metin Şahin'den bahsediyoruz efendim. Temizlik ve mesafe konusunda tüm köyü rutin olarak uyarıyor.
Ateşin otuz altı nokta üç. Harika. Her hafta ölçeceğiz. Haftada iki sefer bunları, tamam mı? Yok.
Köylülerin tek tek ateşini ölçüyor, maskesi olmayanları uyarıyor, maske dağıtıyor. Amasya'nın Taşova ilçesi Gökpınar Köyü muhtarı Metin Şahin, salgına karşı önlemleri titizlikle uyguluyor.
otuz altı nokta üç. Nasılsın, iyi misin?
İyi Mustafa'm. Sizi gördüm daha iyi oldum.
Allah razı olsun. Bir ateşini ölçeceğiz.
Ölç buyur.
Tamam.
Çok mu az?
Normal, çok güzel. otuz beş nokta sıfır. Çok güzel. Kendine dikkat et, olur mu?
Olur.
Ha.
Tedbiri elden bırakmayan muhtar sosyal mesafe konusunda uyarıyor, haftada iki gün kapı kapı gezerek herkesin ateşini ölçüyor.
Haftada iki gün bu virüs dolayısıyla bütün köyün ateşini ölçüyoruz. Tamam. Haftada iki gün. otuz beş nokta üç. Harika. Tamam.
Nasıl?
İyi, maşallah. Köy muhtarı olarak bu işi başından beri yakından takip ediyoruz. İlk başladığı günlerde köyümüze dezenfekte ilacı, temizlik için ıslak mendil, e, kolonyamızı dağıttık.
Bazı şehirlerde kuralların hiçe sayıldığı bu dönemde Şahin'in örnek davranışı takdir topladı.
Ateşini ölçeceğiz, tamam mı?
Çok güzel, çok güzel.
Ah, Allah razı